Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yağmurlu bir gün. Daha yeni işten geldim. Vallahi sırılsıklam olmuşum. Yani videoya başlarken böyle bir üzüntülü haber vermek istemezdim ama maalesef ki Şam'ın bir tane yavrusunu kaybettik. Diğeri de bir ayağını kullanamıyor arkadaşlar. Sürekli kullanamadığı ayağını masaj yapıyorum kullanabilsin diye. Daha geç değil, inşallah ayağını düzeltiriz. Neyse, fazla beklettirmek istemiyorum. Geçelim videonun içine. Dün akşam bir tane de beyaz kaçırdım. Şöyle havaya buralara bakayım da çatıda falan olmaz. En son şu karşı damdaydı. Hani yine kış geldi arkadaşlar. Kışı sırf bu yüzden sevmiyorum. Ya tamam, sıkıntı yok, hadi çıksınlar biraz hava alsınlar hayvanlar. Şunlara da o şeyin yumurtasını attım, oturuyorlar. Hiç karışmadım onlara. Belki Gio'nun yavrularını onlara... Bak onun kanadı tutulmuş, görüyor musun? Tüh, şansa bak. Niye tutulmuş ki kanadı? İnşallah bunların yavrusunda bir sıkıntı yoktur. İyi, herhangi bir sorun yok. Ben de şurayı kapatayım. Bu yavru da ya sakat. Abi böyle bir şey olamaz. Şu... Ha? Yo, şeydeydi, evdeydi zaten. Vardı zaten. Bu kuşun kanadı niye tutulmuş ya? Şamlar hadi çıkın. Çık. Ne güzel iki tane yavru almıştık ya. Abi bir insanda şans olacak ya. Benim harbiden şansım yok arkadaşlar. Bilmiyorum, bazen gerçekten öyle düşünüyorum. Belki de şanslıyımdır. Ama bazen gerçekten kendimi çok şanssız hissediyorum. Bu hayvanlar bakımından biraz şanssızım. Göze mi geliyor, ne oluyor bilmiyorum ama bak o yavru da fitillerin altına verdim. Fitiller en azından üzerine oturuyor ama yani yavru ayağını kullanamıyor şu an. Biraz büyüdükten sonra ne olur ne biter tam olarak bilmiyorum ama şu an kullanamıyor. Ya geçen söyledim ya size hani videonun içinde. Benim arkadaşın 25 tane yavrusu, hatırlıyorsanız gittik, bir mıcır şantiyesi vardı, oraya gittik. Orada onun bir sürü yavrusu vardı, böyle hepsini çıkardı bize gösterdi. Bir tane dahi kalmamış arkadaşlar. Bir tane dahi. Kış gerçekten sıkıntı. Yani Hastalık geldi mi bir tane bırakmıyor. Hepsini alıyor götürüyor. İnşallah bizde öyle bir şey olmaz. Temennim tamamen ondan yana. O Şamı yavru da ölür görürsünüz. Ondan da umudum yok. %90 o da gider. Şuraya bir yem koyayım da. Bir şey nasip olmayınca gerçekten olmuyor. Kendini hırpalasan da paralasan da ne yaparsan yap. Olmayan şey olmuyor yani ya. Olmayan şey olmuyor arkadaşlar. Bir şey nasip olacak. Bazen hani diyorlar ya istenmeyen tüy her yerde biter diye. Bir şeyi de istedin mi ne yaparsan yap olmaz. Bizimki de o mesele. İstediğimiz olmuyor. Demek ki istememek lazımmış. Gerçekten demek ki istememek lazımmış. İstemeyince oluyor. Ama isteyince de kendini yırtsan da öldürsen de ne yaparsan yap olmuyor. Neyse. Allah kalan sağlarımıza uzun ömür versin. Yapacak bir şey yok. Bir şey yapamayız. Beyazımız da gitti. Daha beyaz gelmedi değil mi? He? Biliyorum gitti o kuş. Dün akşam biz kuşları bırakırken böyle o direkt kalktı. Kendiliğinden kalktı. Turladı. Sonra şu çatıya indi. Gece oradaydı. Sabah ben kalktığımda göremedim. Tamam, bu bizi terk etti belli. Dişiydi, güzel bir dişiydi. Beyazlarımız genel. Oğlum sen ne yapıyorsun Allah aşkına kızım ya? Allah aşkına ya. Ya zaten yani moralim bozuk. Diyor ki bana karışmayın. <laughs> Zaten moralim bozuktur. Sen de yemek yemiyorsun. Sürekli bir kaytarma pozisyonu. Allah kalan sağlara uzun ömür versin. Yapacak bir şey yok. Giden gitmiştir. Kalan sağlar bizimdir. Kara nakışlı erkekte de boy varmış ha. Ben fazla böyle dikkat etmedim ama baya boylu postluymuş yani. Bu tarz kara nakışları bulmak zordur. Dişim de güzel. Hayırdır oğlum? Eşek sıpası Johnny. Akıllı olun. Yemeğinizi yiyin. Aklınızı başınıza alın. Dişi yavrunun üzerinden kalkmıyor bile. Kızım çık. Bir yemek memek ye. Şimdi zannediyor ki daha yeni yavrudur. Ondan üzerinden kalkmak istemiyor. Dışkını mışkını bırak bir.
Johnny, Johnny. Ondan dolayı mı? Allah Allah. He, annem diyor ben yemek verdim ondan dolayı diyor. Bak hemen geçti. Çık Johnny. Kulağını çekerim ha. Eşek sıpası. Sen de bayağı bir serserileştin ha. O suskun, o efendi. Allah razı olsun dedi. Annem diyor yemek de verdim. Vallahi Johnny liderliği kapmış arkadaşlar. Johnny baskınlığı kapmış. Şu an kümeste lider Johnny diye görünüyor. Herkese serserilik, kabadayılık yapıp duruyor. Şuraya bak. Yerinde durmuyor eşek sıpası. Ağzına tükürdüm, bir şeye de benzemiyor. Ha diyoruz güzel güzel, sonra bakıyoruz ölüyorlar. Hiçbir şeye benzemiyor. Eşek herif. Oğlum gireceksin mi? Gel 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 Fiti gel. Fitili gel. Fitili geç. Hadi oğlum. Seni rahat bırakmıyor belli. O seni rahat bırakmıyor. Eşhaneler de bu hafta sonu geliyor. Onun da buradan bilgisi. Johnny! Oğlum yeter yeter. Tıl! Bana bak. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kulağı getir. Kulağı getir. Sen kulağını çekerim ha. Şeker herif. Ha ha ha. Serseri ya. Harbi serseri ha. Bari şu göğün akışlı yavru büyüse ya. Bari o büyüse. Merak ediyorum bu nasıl bir şey olacak. Siz ne yapıyorsunuz lan? Zırtolar. He? Beyaz gitti, güzel bir beyaz daha. Harbiden güzel bir beyazdı. Maviyi kaldırayım diyorum. Korkuyor. Mavi uçar da yağmur. Sıkıntı. Ne yapıyorsun güzel kızım? Allah size zeval vermesin inşallah. Bakalım. Nasipte ne çıkacak yavrunuz inşallah büyür. He? Büyür mü oğlum? He eşek. Büyür mü lan? Pek umudum yok ama. Nasipte ne çıkacak? Siz ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kızım? Orada su mu var, banyo yapmaya çalışıyorsunuz çamurun içinde? Yürüyün lan. Hadi. Yürü. Hadi. Çık. Çık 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 çık. Çık serseriler sizi. Bu aralar çok serserileşmeye başladınız ha. Çok yaramazlıklar yapıyorsunuz hepiniz ha. Yine böyle iki tane yavru vardı ya. Çok güzel olacaktı ya. Neyse.
Vallahi çok üzüldüm. Yemin ederim çok üzüldüm. Git git. Git orada minderde yat. Öyle deyince <laughs> her şeye rağmen yüzümü güldürüyorlar yine, Allah'a şükürler olsun ya. Şu dişilerden bir tanesini diyorum Macar'a vereyim. Öyle bir tereddütteyim, vereyim mi vermeyeyim mi, vereyim mi vermeyeyim mi? Ama her ikisi de dişi mi abi, ben anlamadım. Çiftleşme de yok ama yumurtluyorlar. Oğlum ben size dedim ki o çamurun içine girmeyin. Çık. Çık. Hadi. Çıkın. Ama bunlara da kolay kolay banyo yaptırmadım ben. Hava bir düzelseydi onlara bir banyo yapacaktım. Banyo şart onlara ya. Şansıma tüküreyim. Her şeye rağmen şükürler olsun sana. Bak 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 bak. Küçük enişteye bak, bak dikkat et. Şeyi alayı çağırıyor bak. Aşık olmuşlar birbirlerine ha. He? Sen utanmıyor musun? He? Sen utanmıyor musun sen kocanı? Bu seni aldatıyor ha, bak oğluşum. Bak. Aa, bu araspi karı seni aldatıyor. <laughs> Aa, bu seni aldatıyor ha. Bu rıspi karı. <laughs> Senin küçük enişteyle ha, bu zırtoyla aldatıyor. Ulan ayıptır ha. Vallahi ayıptır ha. Sen o kadar yakışıklıyken gidiyor küçük enişteyle seni aldatıyor. He? Rıspi. <laughs> Eşek sıpası. Macar'ın kanadı niye tutulmuş ya? He? Neyden dolayı olabilir? Uçmadığından dolayı zaten. Neyden olacak? Benim de sorduğum şey soru mu? He? Çitlenbik. Sen daha yeni tüye girdin, bence kendini fazla ıslatma. Çitlenbik. Eşek sıpası. Fitilli dişi tüyden çıktı da. Son üçerinde erkek de soy içeride. Şu boyun tüylerini de bir düzeltseler. Çitlenbik daha yeni. Yeni yeni. Ama nakışlar çıkıyor arkadaşlar. Nakışlar çıkıyor Allah'ın izniyle, o çok güzel olacak. Babasının damarından devam ediyor. Dişi istediğim gibi değil de erkek güzel. Bak mesela şu arans yavru da abi. Ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum abi, ben anlamıyorum ya. Bu ayaklar nasıl böyle oluyor anlamadım bak. Ayakları görüyor musunuz? Daha ayaklar, ben anlamadım bu yavruların ayakları niye böyle oluyor? He? Güzelim yavrular var ya. Bak kırmış hadi, şuradan kırmış, görüyor musun? Bak. Gördün mü? Bak. Şuradan kırmış. He? Basıyor, basıyor. Basıyor. Basıyor, kırıyor. 70 daha gitmiş. 70. Annemin de görüyor musunuz? Kan sulandırıcı kullanıyor, görüyor musun ellerini? Hep morarmış.
Her iki ayakta gitmiş. Nasıl yapacağız biz bunu ben bilmiyorum. Zaten bu fazla böyle sürmez. Ölür bak, ben size söyleyeyim. Kışı geçiremez bu yavru. %90 geçiremez. Şu gagasını temizleyeyim de şu gagasını bir temizlesen sana zahmet ya.
Yaptı
Ne yemeğini yiyor da kışı geçiremez bu şekil. Kışı geçiremez. İşi biter. Güzelim yavru şuraya bak ya. Vallahi billahi anlamadım ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Şeyler de işe yaramadı ama şimdi öyle diyorum ama bak şeylerde bunlarda bir sıkıntı olmadı. İnşallah öyle. Bismillah. Yok bak bunun ayakları sağlam. Bunda bir sıkıntı yok. Sonradan ne olur bilmiyorum ki. Oğlum bak. Soğuktur. Orası banyo yeri değil. Aklınızı başınıza alın. Bak. He? Bu nasıl bir kavga etme lan? Aynı zırtoklar gibi kavga ediyorsun. <laughs> Baba baba. Sevişiyor musunuz? Kavga mı ediyorsunuz? Belli değil oğlum. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Yağmur sağlam geliyor. Onları bir içeriye koyayım. Hoşça kalın.